Selamünaleyküm. Oo. Merhaba, nasılsınız? Yok yok, ben şey yapmam, koyarım. Vermem zaten. Evet. Güzel şeyler yaptık, ticaret yaptık. Sonradan işte sivil toplum örgütleri, Gençlik Spor Kulüp Başkanlığı. Domatesler nerede?
Domatesi de şu altta başkanım. Biber de altta. İşte soğan koyacak mısınız içine? Soğanlı mı yapıyorsunuz, soğansız mı? Size kalmış.
Soğan koymayız ya.
Tamam.
Gelip onlara melemen yapıyoruz.
Biz çok uzun süredir Muhammed Hoca'ya söylüyoruz.
Başkan, başkan bize melemen yapsın diyorlar. İlk melemeni. Zaman zaman yapıyoruz. Adada güzel bir çiftliğimiz var orada. Şöyle söyleyeyim, benim aslında e, iki tane kız kardeşim var. Sonra da hanım var. Onun için pek yapmaya, bir şey yemek yapmaya pek fırsatım olmuyor. Ama bugün gençler çağırdılar bizi. Dediler ki abi beraber sen melemen yap, birlikte yiyelim. Tabii çok mutlu olduk. Gençlerimize teşekkür ediyoruz. Evlerine davet ettiler, biz de geldik. Orada mı?
Şurada evet, hepsi burada. Bizim Urfa'dan getirdiğimiz isotumuz da var. Karabiber var.
Hmm.
Siz hangi baharatları kullanıyorsunuz başkanım? Kimyon var.
Karabiber koyalım ya sadece.
Tamam, ben yaptım bir iki sefer. Urfa usulü menemen yapınca bir de ben burada yeni öğrendim. E, tulum peyniri varmış.
Hmm.
Tulum peyniri aldım pazardan. En son menemen bitince tulum peyniri üzerine böyle hafif serpiyorum.
Evet.
Ve çok farklı bir tat oluyor.
Önce iki tane kız kardeşim vardı benim. Ondan sonra da hanım. İki kızlarım var şimdi. Bir şey yapmaya şey yok. Ben söyleyince her şey yapılıyor. <laughs>
Benim annem sağ olsun bana içli köfte bile yapmayı öğretti başkanım. Bizimkiler geldi. Sağ olsunlar burada bayağı şey yaptılar bize. İşte içli köfte, sarma, böyle doldurdular dolabı. Ve gittiler, dediler Ramazan'da siz de iftar yaparsınız. Ama karşımızda iftar çadırı var şu anda.
Ha.
Yani biz şimdi evde nasıl yemek yapacağız her akşam?
Ee, yani belediye olarak yapmamız lazımdı aslında. Seyit Bilal Camisi'nin orada güzel bir aşevi planlıyoruz.
Evet.
Bir de mesela ikram aracı. Cumartesi pazarı öğrenciler hani üniversiteden geliyorlar. Burada biz onlara bardaklı çorbayı ikram edelim.
Hmm.
Ondan sonra Nes şey Nescafe'sini, kahvesini kafeteryalarda içe, işte çorba ikram edeceğim.
Çok güzel olur.
O kahvesini içecek, biraz daha fazla kalacak. Ondan sonra da gidecek hani yurda.
Tabii.
Bir de mesela öğrencilerle indirim kartı dağıtacağım onlara.
Evet, otobüsler için, minibüsler hepsi yoksa şehir geneli için.
Hepsi için bütün kimle pazarlık edersem, esnaflarla falan, esnaflarla pazarlık edeceğim.
Evet, çok güzel olur.
yüzde yirmi indirim kartı mesela. Bu indirim kartını e, Sinop'a ikametgah alan öğrencilere indirim kartı dağıtacağım onlara.
Evet.
Hepsine.
Çok güzel olur ya.
Evet, böyle şey yapacağız.
Evet. Bizim son sınıfımız ama biz bu konulardan çok müzdariptik herhalde. Bizden sonra gençler bu konularda çok yararlanacak inşallah.
Tabii. Yani inşallah biz yani yararlansın ya. Biz bu güzel anlarla anılacak bu günler ya bugün.
Menemeni anlatacağız mesela onlara.
Melemen anlatacağız.
Orada. Evet.
Çağırdık belediye başkanı adayını.
<laughs> Evet.
Melemen yaptırdık abimize belediye başkanı.
Estağfurullah.
Olsun canım, sıkıntı yok biz yani şey değil yani. Şey bir e, kırayım ben yine de bunu. Olur mu?
Olur, ben size geniş bir şey vereyim.
Olur. Birisi değil.
Öğrenci evinin şeyiyle, <laughs> küçük tavasıyla bizim alıştığımız usul tam pişecek böyle. Bizim evde oturup ilk kaldığımız evde kaldığımız arkadaşlar da şey seviyor böyle. Pişirmiş seviyor. Ya diyorum onun tadına nasıl dayanabiliyorsunuz siz?
Hı.
Bana böyle pişmiş olması lazım onun. Çünkü biz çiğ köfteyi bile yoğurarak böyle onu şey yapıyoruz ya sonuna kadar.
Pişiriyorsunuz.
Pişiriyoruz ya, ağzımız öyle alışmış bizim. Et mesela sulu kaldı mı hiç yemiyorum ben. Ama yani Sinop'ta kal- kaldığım süre zarfında hiç yemedim. Mesela balık hiç sevmezdim. Sinop'ta aşırı balık sevmeye başladım. Diyor ki yarın Ramazan, bugün yedik yedik diyorlar. Gündüzden beri ne buldularsa yediler dışarıda. Canınız çekmesin yarın diye. <laughs> Gözlerinde bir şey kalmasın diye.
Hı.
Hepsi zaten epey toklar o konuda. Ben de bir Sinop mantısı yedim gündüz. Üzerine gittim ayrı bir şey yedim.
Enes geldi.
Ha, hoş geldin.
Selam, yer halısını söylesenize.
Nasılsın? Sağ ol.
Bu yeni olsun.
Yani bizim yer yere sevdiğimiz so- yemek halısı var ya, o aynen o.
Pide.
Onu
Özel pide aldık. Ben çok almışlardır diye ada gel.
onu şey yapabiliriz başkanım.
Orada ben Azadayım abi.
Hı.
Ben şunu indireyim ortaya.
Ha?
Şunu, şunu indireyim
Yok.
Var mı?
ortaya.
Herhangi bir değil.
Tamam.
Şunun üstüne indirebilirsiniz onu.
Ama yok işte oynuyor.
Ha, ben burada sini var zannettim.
Yok. Bismillah.
Evet arkadaşlar. Evet buyurun.
Oturalım.
Hadi buyurun.
Buyurun dostlar, buyurun, haydi bismillah.
Anlattım böyle diye.
Otur.
Of dedi, çok güzel dedi, harika. Keşke ben de olsaydım dedi valla. Öyle yani. Siz biraz nazlı yiyorsunuz ya. He?
Ah başkanım bunlar öyle.
Sen bile, sen bile
Kapıyı açıyoruz. Ondan sonra
Canı gerçekten.
çayı da koyuyoruz.
hem içerisi ısınıyor hem de çayda şey odun sobasına ateş yansın diye.
He? Tabii.
Yani tavuk tantuni güzel oldu, Allah var.
Hmm.
Ama odanın tavanı siyah oldu. <laughs> İçerisi hep duman oldu. Da bir kere yoğurdum, yumurtalı yaptım.
Beğenmeseniz de yediniz.
<laughs>
<laughs> Söyleyemiyorsunuz.
Ha, ne getirsem yiyecek bir şey olsa çok. Diyorum ki herkes içine ikişer tane koysun.
Bir tane bizim klasik yaptığımız şekil o.
Hı?
Bir tane de normal yani şey çayı, Türk çayı diyoruz biz.
Hı. Cenaze hizmetini parasız yapayım. Çorba ikramını parasız. Bazı şeyleri ben parasız bir başlatayım. Tuvaletleri parasız yapayım. Şurada mesela beş on tane tuvalet koyalım. Bir tane adam başına vereyim.
İşte ihtiyacımız karşı, karşılamak için girdik tuvalete. Elimizi yıkayacak herhangi bir sabun bile bulamadık.
Hangisi şu şey pas?
Evet, şunlar sağ sol başkanım.
Ha.
Şunlara sağ sola gidiyorsunuz. Şu hareket, şu oyuncu bunlarla şey yapıyor.
Allah razı olsun.
Özel
Hakkınız hayırlısı olsun inşallah.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Amin.
Hayırlısı olsun inşallah.
Dua edin inşallah.
yurda kadar birliktesiniz ya siz
Sen dua et. İnşallah.
Başkanım atarım demiyor.
şey yapmayın. <laughs>
Dualarınız olmasaydı Rabbim size ne diye değer verirdi diyor ya
Gelin.
İnşallah.
ayet-i kerimede, onun gibi.
Öyle. Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Memnun oldum. Ben sana şey yapayım. Belki o zaman atarsın. Haberiniz Allah'a emanet olun.
Ya.
Benim